Değerli arkadaşlar, yeni bir dersle yeniden birlikteyiz. Bugün sizlerle 10. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersinin 2. ünitesinden devam edeceğiz. Geçen dersimizde Allah'ın varlığının delillerini ele almıştık. Bu dersimizde ise Allah'ı isim ve sıfatlarıyla tanımak kısmıyla devam edeceğiz. Allah'ın isimleri için kullandığımız özel bir kelime vardı. Biz buna Esma-i Hüsna diyorduk. Yeni yazılımda Esma-i Hüsna bu şekilde yazılıyor. Esma-i Hüsna ismi ayet-i kerimelerde geçiyordu. Mesela yukarıdaki ayete baktığımızda en güzel isimler Allah'ındır. Ona bu isimlerle dua edin buyuruluyor. Buradaki en güzel isimler Esma-i Hüsna olarak geçiyor. Biz aslında bu konuyu geçen senenin ikinci ünitesinde işlemiştik. Öyle bir giriş yapmıştık, tanımları vermiştik. Bu dersimizde ise Allah'ın isimleri ve sıfatları bizim hayatımızda nasıl bir yer tutmalı, bununla alakalı bilgileri vereceğiz. Tabii o kısma geçmeden önce yeniden bir bilgilerimizi hatırlamamız gerekiyor. Allah'ın isimleri bize ne öğretir diye sorduğumuzda, yani insana ne katar, ne gibi fayda sağlar, insanın ne işine yarar bu isimler dediğimizde, Allah'ın isimleri bize Allah'ın evrenle ve insanla nasıl ilişki kurduğunu öğretir. Şu gerçeği kabul ederek başlamamız gerekir. İnsan Allah'ın zatını bütünüyle kavrayamaz. Çünkü insan sınırlı bir varlıktır, Allah ise sınırsızdır. Biz onu ancak bize bildirdiği kadarıyla tanıyabiliriz. Çünkü tanımlarımıza baktığımızda onun her yerde olduğu, onun her şeyi gördüğü, her şeyi duyduğu, her şeye gücü yettiği, zamandan münezzeh olduğu, bunun gibi ifadelerle tanımlıyoruz. Ama insan zamanın içinde yaşayan, her şeye gücü yetmeyen, her şeyi göremeyen, her şeyi bilemeyen, her şeyi duyamayan bir varlık. Dolayısıyla insan sınırlı, Allah ise sınırsız bir varlıktır. Biz onu bütünüyle kavrayamayız. Yani Allah'ı tanımanın yolu onun bize öğrettiği isimlerden geçer. Onun isimleri bize onun nasıl bir varlık olduğunu gösterir. Bu nedenle Müslümanlar Allah'ın isimleri üzerinden düşünmüş, onu bu isimlerle anmış ve bu isimlerle dua etmişlerdir. Bunlar sadece ne bir bilgi kavramıdır ne de ezberlenecek kelimelerdir. Her bir isim Allah'ın rahmetini, kudretini, ilmini veya hikmetini yansıtan bir hakikat aynasıdır. Örneğin Rahman ismi Allah'ın sonsuz merhametinin bütün varlıkları kuşattığını öğretir insana. İnsan bu ismi duyduğunda Allah'ın merhametinin sadece kendisine değil, canlı, cansız tüm varlıklara yayıldığını fark eder. El-Alim ismi Allah'ın gizli açık, geçmiş gelecek her şeyi bildiğini öğretir ve insana güven verir. Er-Rezzak ismi rızkı verenin Allah olduğunu hatırlatır. Yani insan emeğini ortaya koyar ama sonucun Allah'ın lütfu olduğunu bilir. El-Hakim ismi Allah'ın her şeyi hikmetle yarattığını, hiçbir şeyin amaçsız olmadığını öğretir. Bu isimler sadece bilgi aktarmakla kalmaz. Allah'ın büyüklüğünü, yakınlığını, rahmetini, adaletini ve kudretini kavramamıza yardım eder. İnsanın zihninde Allah'a dair doğru bir tasavvur oluşur. Bu yönüyle Allah'ın isimleri doğru iman için temel bir rehberdir. Yanlış tanıyan yanlış inanır. Doğru tanıyanın imanı ise sağlam bir zemine yükselir. Kitabımız Allah'ın isimlerini 3 başlık altında ele almış. Allah'ın zatı ile ilgili isimler, kainatla ilgili isimler ve insanla ilgili isimler diye.
Öncelikle Allah'ın zatıyla ilgili isimlere bakalım. Bu isimler Allah'ın eşsizliğini, benzersizliğini, insan aklının kavrayamayacağı yüceliğini anlatan isimlerdir. Bu isimler sayesinde insan Allah'ın ne kadar farklı, ne kadar üstün, ne kadar sınırsız bir varlık olduğunu anlar. Mesela El-Ehad ismi Allah'ın tek olduğunu, benzeri ve ortağı olmadığını ifade eder. Es-Samet ismi onun hiçbir şeye muhtaç olmadığını, tüm varlıkların ise ona muhtaç olduğunu anlatır. El-Kuddüs ismi Allah'ın her türlü eksiklikten ve noksanlıktan uzak olduğunu hatırlatır. Bizim hayatımızda hani sınırlı olan insandan bahsetmiştik ya, bu sıfatların hiçbirisi yok. Böyle bir şey bulunmuyor. Bunlar yalnızca Allah'a ait, Allah'ı tanımlayan, Allah'ın özelliklerini anlatan isimlerdir. Bu yüzden Müslüman Allah'ı tanırken haddini bilir. Allah'ın zatını merak etmek yerine onun sıfatlarını ve isimlerini öğrenerek onu tanımaya çalışır. Bu hem doğru imanı hem de doğru kulluğu besleyen bir bilinçtir. Gelelim Allah'ın kainatla ilgili isimlerine. Bu isimler Allah'ın evrenle olan ilişkisini anlatan isimlerdir. Allah'ın yaratma, düzen koyma, ölçü koyma, yönetme ve koruma gibi yönleri bu isimlerde ortaya çıkar. Mesela El-Halik ismi Allah'ın yaratıcı olduğunu söyler. El-Bari ismi varlıkları kusursuz bir uyum içerisinde var eden anlamında. Hiçbir eksiklik olmadan var eden. El-Musavvir, her varlığa ayrı bir şekil veren, her varlığın suretini belirleyen demektir. El-Kayyum, evreni ayakta tutan, bu düzeni sürdüren, devam ettiren demek. El-Hakim, evrendeki hiçbir şeyin gelişi güzel olmadığını, her şeyin bir ölçü, bir hikmet ve bir amaçla yaratıldığını öğretir. Ve bizler de bunlara bakarak Allah'ı görür, Allah'ı tanırız. Bu isimler bize evrenin rastlantı değil, ilahi düzen, bir hikmet, bir tasarım olduğunu gösterir. Bir Müslüman gökyüzüne baktığında, doğadaki döngülere baktığında, insan bedeninin mükemmelliğini düşündüğünde bu isimlerin tecellisini fark eder. Allah'ın isimlerini bilen bir insan evrene boş boş bakmaz, gördüğü her şeyde Allah'ın kudretini, sanatını ve hikmetini hatırlayarak bakar. İşte biz de bu kısma zaten ne diyorduk arkadaşlar? Tefekkür diyorduk. Bu tefekkür neticesinde de marifete ulaşmak. Bir önceki ünitemizde marifet kavramını da ele almıştık. Gelelim Allah'ın insanla ilgili isimlerine. Bu isimler Allah'ın insanı yaratması, ona yol göstermesi, onu koruması, affetmesi ve onu gözetmesiyle ilgilidir. Er-Rahman ve Er-Rahim isimleri Allah'ın sınırsız merhametini anlatır. Bu merhamet sadece bu dünyada değil, ahirette de insana yöneliktir. Mesela Et-Tevvab ismi, tövbeleri kabul eden demektir. El-Gafur ismi, Allah'ın çokça affeden olduğunu insana öğretir. Bu isim insanı umuda çağırır. Ne kadar hata yapsa da tövbe eden bir kulun affedilebileceğini hatırlatır. Er-Rezzak, rızkı verenin Allah olduğunu gösterir. İnsanın rızık endişesini azaltır.
El-Hadi ismi yol gösteren demektir. İnsan doğruyu bulduysa bilir ki bu Allah'ın hidayetiyledir. Bu isimler Allah'ın kula ne kadar yakın olduğunu gösterir. Allah sadece evrenin yaratıcısı ve yöneticisi değildir. Aynı zamanda insanın yanında olan, onu koruyan, onu gözeten, onu affedendir. Peki o halde bir mümin bu isimleri öğrendikçe Allah korkusuyla değil de Allah sevgisiyle ibadet eder. Bu isimler insanın hem kalbini hem de davranışlarını güzelleştirir. Çünkü Allah'ın merhamet eden, affeden, adaletli ve yol gösterici olduğunu bilen bir insan kendi hayatında da merhametli, affedici, adil ve doğru yolda yürümeye çalışan bir insan olur. Burada hatırlarsınız ki Allah'ın 99 ismini ezberleyen cennete girer hadisi vardı. İşte burada bunun arkasında yatan anlam onun isimlerini tanıyıp hayatında tatbik eden, hayatında gören, hayata bu bakış açısıyla bakan kişiler. Bunu bu şekilde anlamamız gerekiyor. Yoksa sadece anlamının ne olduğunu bilmeden bunları ezberlemek demek değildir. Devam edelim, gelelim Allah'ın sıfatlarına. Tabi Allah'ın isimleri ve sıfatları birbirine çok benzeyen iki kavramdır. Sıfat deyince bizim Türkçemizde ismi nitelendiren sıfat anlamında kullanmıyoruz bunu. Bunlar da Allah'ı tanımlıyor, Allah'ı bize tanıtıyor. İsim bir varlığın tanınmasını sağlayan kelimedir. İsim Allah'ı tanıtan addır, sıfat bu adın anlattığı özelliktir. İkisi bu anlamda birbirine oldukça yakındır. Bunlar Arapçadan doğrudan geldiği için Türkçemizde kullandığımız kelimelerle tam olarak oturmuyor. Mesela El-Alim Allah'ın bir ismidir. Bu isim bize Allah'ın bilgili olduğunu söyler. Daha doğru bir söylemle Allah'ın bilen olduğunu söyler. Bu ismin anlattığı nitelik ise ilimdir. Allah'ın ilim sıfatıdır. Mesela El-Kadir ismi gücü yeten anlamındadır. Bu ismin anlattığı özellik ise kudrettir. Tabi kudretin altında bir dünya farklı farklı isimleri de barındırır. Bunu bu şekilde söyledik ama her birini de kesin kez böyle ayıramıyoruz. O yüzden burada Allah'ın isimleri ve sıfatları derken ikisinin de Allah'ı bize tanıttığını bilmemiz gerekir. Allah'ın sıfatları onun nasıl bir varlık olduğunu anlamamızı sağlayan ilahi özelliklerdir. İnsan aklı Allah'ın zatını bütünüyle kavrayamaz demiştik daha önce. Fakat Allah kendisini Kur'an'da sıfatlarıyla tanıtmış ve bize onu bu sıfatlar üzerinden tanımamız gerektiğini öğretmiştir. Geçen sene biz bu konuyu işlemiştik, ele almıştık. Şöyle hızlıca bir hatırlayalım, ardından bu seneki konumuzun amacına değineceğiz. Allah'ın sıfatlarını ikiye ayırıyorduk. Birisi zati sıfatlar, diğeri ise subuti sıfatlar. Bizler zati sıfatlara selbi ya da tenzihi sıfat da diyorduk. Bunların hepsi aynı şeyi anlatan ama farklı şekilde ifade eden kelimeler. Mesela selbi demek eksik ve kusuru yok etmek demektir. Tenzih kusurdan uzak tutmak demektir. Zat ise sadece ona mahsus olmaktır. Yani başkasına da mahsus olmuş olsaydı bu bir eksiklik olabilirdi. Selbi sıfatlar Allah'ın ne olmadığını açıklayan sıfatlardır.
Bu sıfatlar tamamen Allah'a özgüdür, hiçbir varlıkta benzeri yoktur. Allah'ın aşkınlığını, benzersizliğini ve mutlak yüceliğini ifade eden sıfatlardır. Subuti sıfatlar ise Allah'ta en mükemmel haliyle bulunan fakat insanda da bulunan, sınırlı biçimde örneği görülen sıfatlardır. Bu sıfatlar evrenle ve insanla nasıl ilişki kurduğunu anlamamızı sağlar. Zati sıfatlar demiştik ya, Allah'ın zatına mahsus olan sıfatlar ya da başka hiçbir varlıkta olmayan, bir eksiği, bir kusuru olmayan demekti. Burada 6 tane sıfat görüyorsunuz. Vücut, kıdem, beka, vahdaniyet, muhalefetün lil havadis ve kıyam bi nefsihi. Vücut Allah vardır demek ya da bir diğer ifadeyle varlığı zorunludur, yokluğu düşünülemez. Kıdem, Allah'ın başlangıcı yoktur, o ezelidir. Yani selbi olarak baktığımızda Allah'ın başlangıcının olmadığını görüyoruz. Hani ne olmayandır dedik ya, başlangıcı olmayandır. Beka, Allah'ın sonu yoktur. Vahdaniyet, vahid, vahdet, ehad, bunların hepsi aynı kökten türemiştir. Allah'ın tek olmasıdır. Ortağı, benzeri, dengi yoktur. Muhalefetün lil havadis, yaratılmış hiçbir varlığa benzememek demektir. Hani muhalefet etmekten bahsediyoruz ya, neye muhalefet ediyormuş? Yaratılmış varlıklara. Yani hiçbirine benzemiyor. Kıyam bi nefsihi, kendisinin var olması için başka hiçbir şeye ihtiyaç duymaması. Bunların hiçbirinin insanda bir benzeri yoktur. Ama subuti sıfatlara geldiğimizde bunlar insanda da bir benzeri olan sıfatlardır. Hayat, ilim, irade, kudret, semi, basar, kelam ve tekvin. Mesela tekvin yaratmak demektir. İnsan da bir şeyler ortaya koyabiliyor ama Allah gibi yoktan var etmekten bahsetmiyoruz. Kelam, Allah hiçbir şeye duymadan konuşabilir. Ama bizler konuşmak için, iletişim kurmak için belirli sınırlarımız var. Seslerle, dokunarak ya da görerek iletişim kuruyoruz. Ne var burada? Basar, semi, Allah her şeyi görür, her şeyi işitir. Bunların hepsi insanda bir benzerinin olduğu fakat mükemmelinin Allah'ta olduğu sıfatlardır. Zati sıfatlar bir araya geldiğinde Allah'ın mutlak benzersiz ve sınırsız bir varlık olduğunu bize gösterir. İnsan Allah'ı yanlış tasavvur etmekten korunur. Allah'ın yaratılmışlara benzemediğini anlayarak doğru bir iman temeli oluşturur. Subuti sıfatlar ise Allah'ın evrenle ve insanla nasıl ilişki kurduğunu anlamamızı sağlar. Allah'ın sadece aşkın bir varlık olmadığını, aynı zamanda evreni yöneten, insanla iletişim kuran, her an aktif olan bir Rab olduğunu bize öğretir. Allah'ın sıfatlarını öğrenmek sadece teorik bir bilgi edinmek için değildir. Bu sıfatlar mümin için imanını besleyen, kulluğunu şekillendiren ve hayatı anlamlandıran bir rehber niteliğindedir. Devam edelim. Allah'ı doğru tanımanın yolu yalnızca onun isimlerini bilmek değildir. Aynı zamanda bu isimlerin hangi anlamlar taşıdığını ve evrenle nasıl ilişkili olduğunu kavrayabilmektir. Allah'ın isim ve sıfatlarının anlaşılması kainat üzerindeki gözlemle daha da derinleşir. İnsan kendi yaratılışı üzerinde düşündüğünde yaratmanın gerçekleşmesi için yalnızca güç sahibi olmanın yeterli olmadığını fark eder.
Bir şeyi kusursuz şekilde yaratmak hem kudret hem de ilim gerektirir. Böylece Allah'ın kudret ve ilim sıfatları arasındaki ilişkiyi ortaya çıkarmış olur. Daha doğrusu bu bakış açısıyla hayatı yorumlar. Doğaya dikkatle bakan biri, varlıkların düzenli biçimde yaratılmasının Allah'ın hikmetinin, onların devam etmesinin ise Allah'ın kudretinin, hayatın sürmesinin ise Allah'ın tekvin sıfatının yansıması olduğunu daha açık biçimde görür. El-Vedud ismi Allah'ın kullarını sevdiğini ve onlar için iyilik dilediğini ifade eder. İnsanların da doğal olarak sevgi göstermesi bu ismin bir yansımasıdır. El-Afuv ismi affetmeyi öğretir. İnsan bir kusuru bağışladığında bu ismin etkisi görülür. Ya da görmesi gerekir. Bu bakış açısıyla hayatını sürdürmeli. Az önce demiştim ya. Affedici olduğunda Allah'ın da affedici olduğunu ve Allah'ın kusurlarını affedebileceğini anlar. El-Kerim ismi cömertlik ve ihsan sahibi olmak demektir. İnsanın ikram etmesi, paylaşması ve fedakarlık göstermesi bu ismin yeryüzündeki tecellisidir. El-Cemil ismi ise güzelliğin kaynağıdır. Hem doğadaki estetik hem de insanın güzeli sevmesi bu ismin bir yansımasıdır. Şöyle son örneklere bakacak olursak, adaletin gözetilmesi, hikmetle davranmak, temizliğe dikkat etmek, cömertlik göstermek, muhtaçlara şefkatle yaklaşmak Allah'ın Adl, Hakim, Rahim ve Kerim isimlerinin etkisini gösterir ya da göstermelidir. İnsanın Allah'ın isimlerini hayata taşıması hem bireyin ahlakını güzelleştirir hem de toplumda güven ve huzur ortamı oluşturur. Esma-i Hüsna'ya göre yaşayan bir insan Allah ile bağının güçlendiğini, iç dünyasında huzur halinin arttığını hisseder. Çünkü bu isimler insanın yalnızca bilgisine değil, karakterine ve davranışlarına yön veren ilahi rehberlerdir. Onları bilmek insanın hem imanını hem de ahlakını olgunlaştırır diyelim ve bu dersimizi burada tamamlayalım. Bir sonraki dersimizde ikinci ünitemizdeki etkinlikleri ele almayı düşünüyorum. O halde sonraki derslerimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.